Değerli izleyenler, ana haber bültenimize içimizi acıtan bir haberle devam ediyoruz. Mevsimlik tarım işçisi olarak Şanlıurfa'dan Çorum'a giden ailenin 7 yaşındaki kız çocuğu soğan yüklü kamyonun altında kalarak ağır yaralandı. Meydana gelen olayın ardından ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan küçük kız çocuğu yapılan bütün müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Olay Alaca ilçesinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa'dan Çorum'a mevsimlik tarım işçisi olarak gelen ailenin 7 yaşındaki çocukları HY, soğan yüklü bir kamyonetin altında kalarak ağır yaralandı. Durumun fark edilmesi üzerine olay yerine sağlık ekipleri çağrıldı. 112 ekibinin yaptığı ilk müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan talihsiz çocuk acil ameliyata alındı. HY, doktorlar tarafından yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. İddiaya göre ailesi tarlada çalıştığı esnada tarla kenarında uyuyan HY'nin üzerinden geçerek ölümüne neden olan kamyonun sürücüsü olaydan sonra firar etti.